Kapıların ardında şiir. Kapıların ardında ne var, nereden bilinir? Kimi ana, kimi baba, kimi evlat derdindedir. Gönüller aşk elinde derlenip derlenip yetirilir. Ne yaparsan yap, aşk ile yap, ömür sevgi yeridir. Ne yaparsan yap derken kendine yakışanı yaparsın. Kimi iyi yönde, kimi kötü yönde hesabını da tutarsın. İyiliğe veya kötülüğe iradenle bilerek, bilerek koşarsın. Ne yaparsın, ne edersin bilmem ama kendini bağlarsın. Kişi kendi kendine edermiş her ne eder ise, salkım saçak ömürden günleri dökmüş ise, illaki olacak, illaki yapılacaktır diyor ise, ne yaparsın? Herkes de ayrı bir tecelligahta ise, böyledir bu dünya. Gördüğünün çoğu da rüya. Bir gün ayıkırsın, bakarsın daldığın rüyaya. Oralarda bir yerlerde ararsın bulmak için güya. Ne yapmışsan o çıkar karşına, bak, bak doya doya. Bir zar bin edip yapma kimseye drama. Ömür pazar yeri değil, satış yapıp da oyalama. Kul gariptir, şaşkındır, boş yapıp sallama. Herkes bilir ne yaptığını hayatta, hayatta bir sınama.
Kul garip der sözünü şaştı görmez önünü. Kul garip gelmiş zengin zannediyor her gününü. Kul garip emaneti verince tas tamam edecek düğünü. Kul gariptir, Mecnundur, sanır, sanır Leyla'sını gördüğünü. Kul gariptir, Mecnundur, sanır, sanır Leyla'sını gördüğünü. Leyla'sını gördüğünü. İşte dostlar, sözler böyle hep durur özekte. İlmek ilmek ömür defterine yazılmış beklemekte. Dinleyin, anlayın. Herkeste bir fikir var elbette. Kul gariptir, hayalleri zengindir. Ama ömür yetmemekte. Ama ömür yetmemekte. Çünkü hayallerimize göre yaşıyoruz, ömrümüze göre değil. Sanki ebedi kalacakmış gibi düşünüyoruz kendimizi burada. Onun için bol bol hayal görüyoruz. Sonra diyoruz ki ömür yetmemekte.